Evet arkadaşlar seçimler var diye televizyonu da takip etmemezlik etmiyoruz. Bir yandan çok bunu ya yani gündeme getirmesek de dizi izlemeye devam ediyoruz. Bu arada çünkü birkaç tane bahsedilmesi gereken iş çıktı. Bunlara neler izledik çekeceğiz zamanı bulamayacağımız için muhtemelen. Burada kısa kısa bahsedelim tane dedik. tane izledik. E, küçük mini bir e, neler izledik. Rain başlayalım. Zeynep sen de çünkü yeni başladın. Beni de katılıma koydun de, iyi oldu. <laughs> senin de sıkılma diye başladım. Bayağı güzel bir dizi gerçekten. Eğlenceli çok eğlenceli ama galiba kanlı söylediğine göre ben şimdi 3 bölüm izledim. E, Can Yücel kardeşimle beraber izledik. Çok sevdik. Bugün de hemen paylaşmış aç köpek. Gibi. <laughs> Bana geldi geçen gece diyor ki Kaan'ın şu yılın en iyi dizisi dediği dizi izleyelim mi diyor. Ne Hangi diziymiş o dedim. Ben bilmiyorum. Sen nereden biliyorsun? <laughs> Sonra anladık ki Rain Dogs. Öyle bir diziye başlatmak da zordur bu arada. Zordur hakikaten. Şimdi Onun kendi can... külliyatı dışında olmuş. <laughs> o, o gitmiş Mayor <laughs> May of <laughs> Istanbul izlemiş. Sağ onu anlatıyor. Ne alaka? Nereden gittin <laughs> de? Onu... <laughs> Bir yıl olmuş Kimsin asana aklına asana gelmeyen asana. bir dizi. Asla söylememiştim. <laughs> Abi ben böyle dizileri bilirsiniz. Bitirmiş bir de ya beklemedi. bitirmiş. Bitirdim. Söylemiyordu hiç. Bir de, katil de ta ta katili de ilk bölümde tahmin etmesin. ama. Benim katil ilk bölümü anlamama ne diyorsun? Oğlum bu ne kadar tamam. kötü bir dizi ya. Niye izledin o zaman? Nereden çıktı o dizi izlemek yani? Kate ve Sıt'la sevmezsin sen. Evet ama izledim. <laughs> İzlemiştim. Oturdum izledim abi. <laughs> There I said it. Hesap mı dediniz abi? <laughs> Aynen. Evet yani Rain Dogs gerçekten bence bu yılın en iyi dizilerinden biri. Sen 3 bölüm izlemişsin. Bence evet. asıl 4 evet. ve 5 e, bu yıl çekilmiş en iyi dizi bölümleri arasında bu bence. Bu inanılmaz mesela. Çünkü aslında dizi böyle tatlı böyle bir ortalama bir dizi gibi gidiyor. gidiyor. Eğlenceli. Sonra ya Zaten çok karanlık. Aslında çok evet, karanlık izahla evet, yorulmuş ki. bir dizi. Ve o karanlık gitgide böyle onun altını açıyorlar, açıyorlar, açıyorlar. Ve dörtte beşte hem bir yandan olanlara gülüyorsun hem de böyle bir yerin çok acıyor yani diziyi izlerken. Aile ve, e, ve sınıf arkadaşlık evet, bir de. ve sınıf üzerine. Hiçbir şeyin fonksiyonel olmadığı bir dünyada evet. geçiyor ve gerçekten çok güzel yazılmış. Bir de tabii yani gerçekten İngiliz mizahı yani <laughs> hani bu tabii İngiliz mizahı olmayacağız yani 2023 yılında ama yani ne kadar karanlık bir yere çekilmiş ya. Ben uzun zamandır takip etmediğim şey, için. şakalar böyle şey. Şakalar gülüyorsun sonra çok böyle bir, kendi güldüğün için evet, rahatsız çok oluyorsun. çok <laughs> kötü yani. Hani o, ya, o vites bile geçilmiş yani artık. bir de şey farkında mısınız ya ne kadar son dönemde bu sınıf meselesiyle ilgili. Evet bir de geçeriz oradan. Evet diziler çoğaldı değil mi? Yani birkaç senedir mesela Mate mesela evet. hani. Ya daha böyle hani yoksul kadın üzerine yani ayakta kalmaya çalışan kadın üzerine kar fazla dizi geldi. Doğru. Çünkü hiç iyi aslında yazılabilen bir şey de olmadı bugün. Yani sinemada tabii ki çok iyi örnekleri var hemen. Bir çırpıda aklımıza gelecek Ken Loach filmleri var. Vanda gibi filmler var falan. Yani evet. Sinemada böyle bir gelenek var ama televizyonda, televizyonda insanlar daha çok eğlenmeye yönelik bir şeyin başına bir ucu, evet, Konuları genelde görmek istemedikleri için. Biraz gecikmeli geldi ve ilginç türlere de sarkıyor. Made Mesa çok daha düz ama etkili bir dramaydı. Evet. Rain Dogs çok daha etrafından ve etrafında etrafından dolu. Çocuk karakteri kaldı. muazzam bu arada <laughs> arkadaşlar. Yani inanılır gibi bir şey değil. Her şey yaparsın hakikaten o çocuk için. <laughs> o yüzden Rain hemen tavsiye edelim. Hemen başlamadıysanız Blue TV'de var. Zaten bir çırpıda da bitirebilirsiniz. Bölümleri 25 dakikalık. Bir diğer dizi Beef çok konuşuldu geçtiğimiz haftalarda. Ben de açıkçası ilk 4-5 bölüm çok beğenerek izledim. Fakat sonra finale doğru böyle Everything Ever All Once'ın ikinci yarısında yaşadığım gibi Aynen. sönümlenen bir his yaşadım. Çünkü dizi birazcık kendi şeyinin, meziyetlerinin farkına vararak böyle çok iddialı bir yere gidiyor. Ve o başta kurduğu şeyin biraz... 6 kazanıyor ama ilk 4-5 bölüm iyiydi bence. Evet ben de bitirdim katılıyorum. Finali, final 2 bölüm biraz daha kırıklı. Ama oraya kadar çok iyi taşıyor. Çok, çok iyi. iyi. yazılmış. Çok ee, iyi. İki karakter olağanüstü gerçekten çizilmiş her şeyiyle. Aileleriyle, geçmişleriyle, sınıflarıyla. Onların çatışmaları çok iyi kurulmuş. Dizinin çok garip, yaratıcı bir kurgusu ve temposu var o bölümlerde. Son zamanlarda izlediğim en ilginç dizi gerçekten benim için. Evet, i̇lginç, bölüm yaratıcı bir dizi bayağı. Bayağı yaratıcı bir dizi. Saçma bir yerden çıkıyor yani hikaye. Ya. Evet. Absürt bir yerden çıkıyor ve o saçmalığı da sürdürebiliyor. Her bölüm o saçmalık devam ediyor. Ya daha ne kadar o atışma devam edebilir diyorsun. Devam ettikçe gidiyor ve büyük bir yere gidiyor zaten. Hızlı oldu işte o yani belki ikinci sezonda olmalıydı o finalde. O evet şey. Ben izlemedim e, daha. Finalde o kadar büyük bir yere gidiyor ki mesela dizinin öyle bir şeyi yoktu zaten hani öyle bir yeri de yok, öyle bir yere sıçrayabilecek bir alanı da yok. Birden sıçrıyor ve o fazla geliyor biraz ve sonrasında işte... Ben diziyle yere... ilgili sevdiğim şey neydi biliyor musunuz Beef'le ilgili? Ya öfke çok temel bir duygumuz oluyor şu anda günümüz dünyasında. Bir de her iki sınıfta kendine ait öfkeleri var yani kadının bütün o boşluğun içinde yani o yani mal gibi bir hayat ya ki aslında. Ya kocasının gerizekalılığı, kayınvalidesinin e, baskıcılığı. Ya o çocukla kurduğu ilişki bir türlü kimsenin anlamaması, o sanat çevreleri falan derken adamın e, adamınki de bambaşka bir öfke yani. Herif ölüyor yani parasızlıktan. Beyinsiz bir kardeş ki ben çok sevdiğim karakteri. <laughs> çok tatlı. <laughs> Bence abi. harika yani. Bence Kesinlikle de. hayatı çözmüş biri yani. Şey sahnesi benim mesela inanmaz aldı onunla ilgili. Havuzun içinde. İşte planın ne <laughs> abi hayatı <laughs> <gibi>. Biraz... <laughs> o kadar iyi ki. İşte çıkacağım, bir duş alacağım, yemek yiyeceğim. <laughs> yani anladım hani. Gerçekten belki de böyle yaşamalıyız bu hayatı. Neyse, bir ben de çok sevdim. Evet, e, inşallah. çok iyi ilerletiyor akıdan. Kuşaklar arası, sınıflar arası. Nasıl ama? Sanki küçük küçük nasıl izlemişim hepsinden. <laughs> e, bir iş devam edecekmiş bu arada. ikinci sezonu gelecekmiş. Yani devam ederiz biz de herhalde yani. E, umarım ilk bölümlerdeki şeyine geri döner. Yaratıcı bir ee, dizi. Yani okusunu. her şekilde bakılmalı. Tabii tabii. Çok ee, yaratıcı evet. İki dizi daha başladı. Bunların ikisi de bence yine birbirinden önemli diziler. Biri Cronenberg'in meşhur başyapıdan uyarlanan Dead Ringers. Dead Ringers'ı Succession'ın Writers Room'undan gelen daha sonra Normal People'ı da yazan Lady Macbeth'i daha önce yazan Alice Birch Ooh, e, wow. ee, yazıyor. Ee, Gerçekten tü, bir isim ya. Bu ismi Arkadaşlar herkesin notesi. Herkes. Ee, Alice Birch ve e, Lucy Prebble gerçekten ikisi de Succession'ın writers. Ay çok ikisi güzel de orancı, ya. Müthiş işler e, yapıyorlar. Televizyonun önümüzdeki 10 yılında, hmm. 20 yılında çok etkili bir şekilde var olacakları çok belli ya, isimler. A, Alice Birch'in olduğu bir bu dizide arada. mesela kötü diyalog duyamıyorsun. Evet Diyanmal ya. Bir şey. İnanılmaz iyi yazıyor. Del Reykjavik'in de aynı. Del Reykjavik'in de aynı. Tabii yani hani Succession yazılan kişinin... Yani en azından o kadroda olan birinin ağırlığını hemen hissediyorsun yani o dizinin... başka bir seviye görüyorsun. Aa, Gerçekten öyle. normal people da öyleydi. Şimdi normal insanlar. Yani çok o bir edebiyat uyarlaması için işin bir çıt daha kolay öyle gibi çok görünebilir çok ama aslında bence değil yani. Bence daha zor bence, bence de, de bence de. O, o mesela normal people da senaryo ekonomisi üzerinden evet konuşulması gereken bir işti. Burada bu, hani bu da kadar yine bir yani çok bir kült bir filmin uyarlaması açısından çok zor. Hani yani. Normal People minimal bir senaryo ekonomisi var. Burada çok daha maksimal. Bir sürü karakter masa etrafında 20 kişi konuşuyor mesela. İkinci bölüm inanılmaz bir bölüm. Ya, tam onun yani. dizisi ama tahmin edemiyorum. Evet ya. ama aslında birbirinden çok farklı şeyler normal hücuda yaptıydı, burada yaptığı ama ikisinde de senaryo ekonomisi asıl mesele yani. Neyi ne neyi kadar, ne kadar, büyük, kadar ne kadar küçük evet. yazıcı evet. ve yani olağanüstü bir işmiş. Iş, iş. Ben daha iki bölüm izledim. Ya, müthiş bir şey gerçekten. Filmdeki Tüylerim diken diken oluyor. Bak şu senaryo ekonomisi dediğin şey o, ya, o kadar doğru ki ya. Ben yani de dört bölüm izledim. Diziyi yani. şeyden de çok sevdim. Hem yani ödünç aldığı, uyarladığı filme olan saygısını hiç kaybetmiyor. Yani Remake nasıl yapılır değil evet, mi? Evet yani o dünyayı bir koruyor bir yandan kendi dünyasını da yaratabilmiş çok iyi bir oyuncu seçimi de söyleyebilirim. Clive Rachel yani Rachel döktürme ötesi bir adam. <laughs> Kraliçem. Ama ben ilk I Want to izlemiştim. Yani ben o zaman çocuktum. O günden beri hayranıyım. Müthiş bir, bir kere ya. bile zaten böyle vasat bir performansını biliyorum. ama bu zirvelerinden bir tanesi gerçekten. Dizi sözde mi? Agorayı bile severim ben. Agora çok iyidir zaten. Bence Ben ya öyle çok hype yaratmadı da ben çok severim. İkizi oynuyor ve bütün dizi omuzunda. iki karakter oluyor ve ikisinin sırtında taşıyor falan çok garip bir şey var. Ve yani. çok sivri karakterlerden bir tanesi çok sivri. Nefes almıyor. Başka evet, bir yere geçebilir böyle yani kayabilir düzleminden. Hiç ona izin ben vermiyor. Ama burada inanılmaz zor bir şey ya? bu yani gördük ikiz performansları iyisini gördük yani çok gördük ama bu kadar ben ağırlıklı bir dizide bir bölümü bir saat süren bir dizide 8 saat bunun içinde yer alıyor yani hani çok zor bir şey gerçekten. Helal olsun müthiş bir performans. Baya baya çok çok zor ee, bir şey uyarısında bulalım Rahatsız edici çok. bir dizi yani doğumları kesmeleri kanları hepsini görüyoruz. Ben görünür. hastaneyi izlemek benim için en zor şey. Yani, evet tamam ben bir tane bu arada bir tane belki sevseydim. Ben ona izledim. izleyemedim <laughs> mesela ben onu izlemem. Sen, anladın değil mi hangi Evet arkadaşlar yani Sen zaten soruya koydum da izledim valla. Helal olsun. Ee, Sezaryan'ı hep şey biliriz ya biz hani filmlerde öyle gösterilir yani. Burası huşt açıldı huşt açıldı filan yani karın açıldı filan. Arkadaşlar çok korkunç sezaryen iki tarafından bir, yerden biri bir yerden biri böyle çekiyorlar karnı. Bunu birebir gösteriyor. Çıkanlar oldu zaten orada. İnşallah şu videoyu kapatmazsınız bu arada. <laughs> This is going to hurt'ta da vardı geçtiğimiz. Çok efe, ben fena. Ben ilk tat bile izleyemem ya. Oha. Harika. ama kan sen onu asla izleyemezsin. Ben Dead Ringers'da zorlandım. Ama Dead Ringers'da şey var tabii ki. Yani bir Cronenberg estetiğinden ödün çaldıkları evet. ekstra bir rahatsız edilir. Yani, bir, işte. evet. Yani bir karanlık yaratıyorlar. Ya zaten film, dizinin bir yandan film deyip duruyorum. Dizinin bir yandan böyle erotizmi kullanma biçimi de çok başarılı. He. Yani bir yandan böyle gerçekten e, seyir zevki güçlü bir şey izliyorsun ama bir yandan da o karanlığı da rahatsız ediyor yani. O ikisini bir arada tutturmaları da. Neyse Vaz'la Daniel Craig evli mi ya hala? Evliler. Yani en son öyleydi. Evet bu Dead Ringers'da arkadaşlar şeyde Amazon'da. Amazon'da herhalde yaptığı en iyi dizilerden biri olacak <laughs> evet, daha gibi. Öyle gözüküyor. Ya. ya ben daha iki bölüm izledim bitirmedim. Altı bölüm galiba değil mi bütün diziler? Altı. Altı bölüm. Bir bitince tekrar belki konuşuruz. Siz de izleyin. Tavsiye ederiz. Son olarak da Mrs. Davis. Yine televizyonun son 10 15 hatta Lost'tan bu yana belki de en etkili isimlerinden biri. Şüphesiz. Damon Lindelof. Lost'tan sonra birazcık kırgınlık yaratmıştı Lost takipçilerinde ama sonrasında yaptığı her işte kendini challenge etti. Hep çok zor işlerin altına girdi. Ve bir şekilde de hakikaten alnının akıyla çıktı. Kim Evet Leftovers. Ya. Ee, Watchman. Watchman. Uf. Ve şimdi Mrs. Davis. Birbiriyle üçünün de hiçbir alakası yok bu dizilerin. Bambaşka tarzda diziler. Ee, Ama bir şekilde şeydir. Tabii ki kalemi Yani maneviyatı hiçbir zaman bırakmaz. Ama hani şey olarak değil. E, birbirini aynalayan, kopyalayan da hiçbir tarafı evet, yok bu diziler. Hep bambaşka ya, Ben çok seviyorum açıkçası. Ee, Mrs. Davis da gene izleyene kadar tam olarak ne olduğunu size anlatamayacağımız. Belki de benim uzun zamandır gördüğüm en cüretkar dizilerden biri. Ya sana anlattığın aslında çok vasat bir özet yani. Çünkü böyle biraz David Robert Mitchell'ın Under the Silver Lake ya da ona benzer son dönem çıkan postmodern filmlere benziyor. Anlamı hep böyle dışarılardan taşıyan bir tarafı var. Çok fazla referans var içinde. Zaten Matrix ile başlayıp ha. yani bin tane esere, bin tane popüler doğru yani simülasyon çünkü ürününe evet eser var. Aslında temelde ya bu da ilk bölümün sürprizini kaçırması. Söylemeyelim ha, bence söylemeyelim. E, kendini de aynalayan bir hikayesi de var. Bir yandan şey hani kutsal kaseden günümüz algoritması arasında böyle bağlantı kuran deli işi bir hikayesi var ama sonra o deli işinin aslında o kadar deli olmadığını da anlatan daha hafif bir yere de evriliyor. Ben dört bölüm izledim. Dört bölüme inandı. Ben açıkçası yönetmenliğinden memnunum. Kaan ben aynı fikirde değil. O beğenmiş ama ben yönetmenliğin diziyi bayağı düşürdüğünü haltallaştırdığını düşünüyorum ama e, çok iyi yazılmış. Betty yine olağanüstü oynuyor. E, kendisini Hunt'ta izlemiştik. Oradan bilecekler. E, o da zaten Damien Randolph'un e, yazdığı bir film. Hak ettiği ilgi görmeyen bir film bence. Bu da çok izlenmeyecek bence. Hem Peacock'ta olması nedeniyle. Umarım iptal edilmez yani. E, Ondan e, korkarım. Yani Gerçi Peacock galiba e, ücretsiz ve bayağı da izleniyormuş. E, Büyüyor da e, NBC'nin platformu. Türkiye'de Rotman bir HBO muydu bu arada? HBO, HBO. tabii. Gerçekten bu enteresan bir dizi. Herkese hitap edecek bir dizi değil. Yani böyle 5. dakikasında ya da 15. dakikasında ya da yarım saatinde bırakabilirsin diziyi. Böyle farklı yerlerinde bırakılabilecek bir dizi. Ya da yani sevmesen bile biz evet. e, bir, bir sonraki merak edebilirsin. edebilirsin. Öyle bir kurulma var. Yani bir rahibe, algoritma, kutsal kase, böyle birbirine alakası şeyleri böyle gerçekten bir yandan da geyik yaparak gerçekten yere getirmiş. Gerçekten sadece David Lindelof bu, şeyin altından kalkabilirdi. Aynen. Ya çok çok seviyorum kendisini. Ben yönetmenliğini sevdim çünkü çok böyle hani tırnak içinde sikko bir e, simülasyonun içinde geçiyor ve onu böyle sürekli abartan bir tarafı var ve böyle izleyende disentegre eden, yabancılaştıran bir yönetmenlik stili var. Biraz ne evrileceğini görmek lazım. Yani 8 bölüm sonunda nihai karar verebilir ama şimdilik beni tuttu yani içime. Şeyi söyleyebilirim bu arada. Deminki şey ek olarak. inanç kısmıyla Leftovers'a çok bence yaklaşıyor Eyvah. son bölümlerde. Çünkü oralara ağırlık veriyor. Çocuklar bu o zaman Türk sonu acılı biter. Ben size söyleyeyim yani. <laughs> Olabilir. Şey. Neyse bu Ay dizilere bakın arkadaşlar. Bunlar gerçekten bu yılın bence önemli dizileri arasında. şey de söyleyelim. Ben bir bölüm izledim. Hani sadece adını geçirmiş olun. Yine Swarm, Donald Grover'un yazdığı. Evet. ben hala izleyemedim çok da ses getirdi. Ben de bir bölüm izleyebildim sadece. O bölüm de güzel zaten. Evet, <laughs> evet. Bayağı etkileyici bölüm. Sert bir bölüm, karanlık bir bölüm. İki kız kardeş arasında böyle fanlık kültürü üzerinden, sosyal medya üzerinden. Yine Amerika'ya dair çok sert şeyler söyleyen bir e, dizi olacağı benziyor ama devam edemedim henüz. Evet ben de bitireceğim en kısa zamanda. Şu an bunlara döndüm ben de biraz. Evet kısa ee, bir neler izledik yaptık arkadaşlar. Kısa e, e, Dizi film önerisi arayanlar, dizi, ya daha çok dizi konuşuyor. Dizi de yazsın çıkan. Hasan. Şimdi muskabı yapacağız bir 10 dakika. Çekim edici programları içerisinde. Kırgınlıklarımız, evet. Tamam. Kırgınlıklarımız. Yeni konumuz arkadaşlar. Netflix'de. böyle yapsak ya. Böyle bir <laughs> kırılırız. Gücenmişliklerimiz. Yani niye kırılırsın sen? <laughs> evet çok teşekkür ediyoruz biz izlediğiniz için. Haftaya görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın.